Geçtiğimiz günlerde Ali Sabancı'nın başına maalesef kötü bir tekne kazası geldi. Durumu hala kritik diye biliyorum. Eşinin durumuysa ona kıyasla biraz daha iyiymiş diye biliyorum yine. Haberlerden okuduğum kadarıyla hakimim tabii ki. İnsanlarda şunu görüyorsunuzdur ama bu durumlarda. Malum Sabancı Türkiye'nin en zengin insanlarından biri. Ama insanlar bu kadar da üzülemiyor bu kişilere. Zenginlerin başına gelmiş kötü olaylar biz diğer insanların canını o kadar da sıkmıyor. Kendimizi onlara o kadar da yakın hissetmiyoruz. Ve evet, zenginler de fakirlerin başına gelen olaylara bu kadar üzülmüyorlar. Tabii ki burada siz, biz vesaire başkaları değişebiliyor. Benim için biraz daha insan insandır veya bir zengin de bir fakirin ölümüne, başına gelen bir kazaya üzülebilir. Hepsi için geçerli değil zaten burada bahsettiğim. Ama şu olaydan da sıkılıyorum bazen. Bir konudan bahsediyorsun ya, her konunun sonuna herkes için geçerli değil demem çok yoruyor. Keşke insanlar bu konuda biraz daha rahat bir dinleyici olabilse. Bunu eklemezsen ne küfür ne hakaret yiyorsun bir de. Ya şöyle bir olay vardır aslında. Sınıfsaldır bu olay. Kendi sınıfından olan insanla daha yakın temaslarda bulunduğun için, aynı şeyleri yaşadığın için onların başına gelmiş şey senin başına gelmiş gibi hissedersin. Bir grup psikolojisi çalışır burada ve ona daha çok üzülürsün. Olay aslında tamamen bundan ibaret. Çünkü zenginle fakirin yaşantısı arasında çok büyük devasa farklar var. Gün aynı başlamıyoruz, gün aynı devam ettirmiyoruz ve gün aynı bitirmiyoruz o insanlarla. Aynı şeyler kutlanmıyor, aynı şeyler tüketilmiyor, aynı şeylere üzülmüyoruz. O yüzden de burada bir alt sınıf yakınlaşması, uzaklaşması oluşuyor. İnsan doğası gereği zaten kendine yakın olana karşı daha fazla bir empati duyar. Aşılması gereken de bir olay bence ama ya bu. Ha zor mu? Zor. Çünkü bunun yerine başka bir kimlik koyman gerekiyor veya başka bir sınıf koyman gerekiyor ki böyle olaylar çözülebilsin. Ama genelde baktığımızda Ali Sabancı denince aklınıza ne geliyor? Zengin olması geliyor. Direkt yaşantısını düşünüyorsunuz. Ha bazıları iyice acımasız bir hale dönüşüyor. İki grup içinde de var bunlar. Benim şimdiye kadar bahsettiklerim daha çok üzülmeme olayı üzerine. Yani bizden olmayanın başına bir şey geldiğinde tepkisiz kalıyoruz. Ama bazıları var bununla dalga geçiyor. İki taraf için de geçerli ama dediğim gibi. Neler neler <laughs> diyebiliyorlar aralarında. O insanlardan olmamak gerekiyor. Çünkü bunun haberlerine bakıyorum. Haberlerde neler neler yazmışlar lan insanlara. Yaşayacağını yaşadı zaten, ölsün gebersin diye bir yorum gördüm mesela. Oğlum bu kadar da düşman olmayın <laughs> bazı şeylere. Kaldı ki bir de yorum yaptığınız kişi de Ali Sabancı bu arada. Belki bazılarınız daha farklı tanıyordur, bilemem. Sabancıların arasında herhalde en sevilecek kişi de o olabilir. Evet, bize bir kimlik gerekiyor. Bunun çünkü farklı farklı sonuçları da oluşuyor. Toplumsal olaylara bakış açımızı da etkiliyor bu. Son seçimleri düşünün. Birbirini tanımayan insanlar, birbirinden farklı sınıflarda yaşayan insanlar birbirlerinin hayatlarını zehir etmek için çok çabalıyordu. Seçim sonrası şurada Caddebostan zenginlerinin, Bağdat Caddesi'nin zenginlerinin Anadolu <laughs> insanları hakkında söyledikleri şeyleri bir duysanız. Bunları açık açık bir şekilde, rahat bir şekilde söylüyorlar.
Kin kusuyorlar. Ama tabii ki aynı durumu Anadolu insanının da Bağdat Caddesi <laughs> insanı hakkında düşünceleri olarak görebiliriz. Böyle bir olay var ama garip bir şekilde bizde sol pek de çalışmıyor. Tabii ki bunun farklı nedenleri var. Çökertilmiş bir sol sistemi var. Bizim maalesef sol çok güçsüz. İçi boşaltılmış bir sol mu desem. Yanlış yerlere çekilmiş solda diyebiliriz buna. Ben bir yandan güçlü bir sol görmek isterdim bu ülkede. Daha doğrusu iki ucu da çok güçlü görmek isterdim. Liberallerin de çok güçlü olmasını isterdim. Ama burada bahsettiğim güç tabii ki yüzde kırk yüzde elli oy alsınlar değil. Azımsanmayacak bir oy potansiyeli olsun ve bu oy potansiyellerinde çok güçlü seslerini çıkarabilsinler. Çünkü hani o iki uçta insanlar aslında günlük hayatlarında daha rahat yaşayabilmeleri için avantajlar sağlıyor. Geçmiş olsun Ali Sabancı'ya. Onun haberine bakıp keyif çatacak biri değilim. Hayatımda karşılaşacağımı düşündüğüm biri de değil. Hani yalakası vesairesi de değilim. Ama üzücü. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.